Kız bebek Sonic nereye kaybol? Ha, buradaymışsın. Kayboldun sandım.
Berca abla hadi gidiyoruz hazırsan.
Tamamdır. Hazırım. Arkadaşlar sizler de hazırsanız bu içlerinde kimin olduğunu bilmediğimiz deliklere giriyoruz bakalım. Kız bebek Sonic ilk önce hangisine gireceğiz?
Sarı ya da yeşil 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 daha çok severim.
Tamam. Kız bebek Sonic iyi misin?
Anam Berca abla dikkat et.
Ne? Neye dikkat edeceğim kız bebek Sonic?
Mutant kız bebek sonic. Anam Berca abla vur şuna vur şuna. Aa Berca abla, Berca abla edecek beni lanetim vur şuna Berca abla.
Kız bebek Sonic hazır mısın?
Hadi Berca abla sonuna kadar arkadaşlar da hazırlasın. Maviye girelim.
Maviye mi? Bence yeşile girelim.
Tamam Berca abla yeşil olsun, yeşil de çok severim. Sonra da sarı.
Bakarız kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic direkt atladı. Hop şöyle atladık bakalım. Kız bebek Sonic ne var burada? Orman var. Geç bakalım.
Berca abla bu da kız bebek sonic. Merhaba canım benim, nasılsın, iyi misin? Al bakayım sana.
<gasps> Kız bebek Sonic sen de öldün sandım. Kız bebek Sonic burada da var mutant kız bebek Sonic. Vur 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 vur. Tamam bu da tamamdır. Eyvah mermi bitti. Şöyle vururum şuna da kız bebek Sonic. Bakayım gel bakalım sen de buraya mutant kız bebek Sonic. Şöyle çiçeği arkadaşlar. Son gücümle vuracağım. Şöyle pat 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 pat. Şuna da vur vur vur. Oo, kız bebek Sonic, kız bebek Sonic, kız bebek Sonic vuruyor.
Anam, anam. Berca abla korktum bir anda, o nasıl vuruyor öyle be? Piu.
<laughs> Kız bebek Sonic dikkat et dikkat et. Eyvah kız bebek Sonic. Ay ay banka oturmuşum arkadaşlar. Şöyle vururum şunu da. Çat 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 çat. Tamam kız bebek Sonic başka var mı?
Berca abla şu arka tarafta da bak ya, ben bunu hallediyorum, sen de bunu. Çiçeği çiçeği. Ha, al bakayım şunu. Oldu.
<laughs> Helal be kız bebek Sonic. Tamam bitti herhalde. Galiba mutant zombiler ormanı ele geçirmiş kız bebek Sonic. Vay canına şu arabaya bak. Ne kadar güzel. Kız bebek Sonic sence bu araba çalışıyor mudur? Hadi götür bizi.
Ya artık bu Berca abla çalışmaz ki. Amma da güzelmiş ya. Eve götürebilir miyiz biz bunu?
Saçma ama kız bebek Sonic eve nasıl götürelim?
Berca abla ben senin eve götürebileceğiz onu.
Yok kız bebek Sonic götüremeyiz. Hadi çıkalım, burada başka bir şey yok zaten. Baksana sadece mutant zombiler burayı ele geçirmiş.
Mutant zombi kız bebek Sonic'le ele geçirmiş burayı.
Evet kız bebek Sonic doğru söylüyorsun. Gel hadi burada işimiz bitti çıkalım. Burada ne var? Oo, birisi bize önceden silah koymuş. Bak şöyle yenilerini alayım arkadaşlar. Tazeleyeyim şu silahlarımı. Ne olur ne olmaz cebimde kalsın. Hadi kız bebek Sonic çıkalım buradan.
Koş Berca abla çabuk.
Geldik. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic.
Berca abla ormandayım, ormanda çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Dur kız bebek Sonic geliyorum. Heh, iyi misin kız bebek Sonic? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Ha kız bebek Sonic buradan buradan. Kız bebek Sonic ya baksanıza arkadaşlar nereye gidiyor? Ya çıkış oradan mı? En iyisi bu burada kalsın. Ben vallahi hiç uğraşamam bununla.
Berca abla şuradasın, gördüm gördüm gördüm.
Kız bebek Sonic zaten demin çıkıyorduk. Sen niye çıkmadın yukarı?
Ya ben sandım ki hazine var burada. Hazine aramaya çıkmıştım demeyecek.
Neyse kız bebek sonic, hiç uğraşamayacağım seninle. Ben şuradan şöyle game moddayım hazır şöyle. Çıkalım arkadaşlar. Hangisine girsek? Hangisine girelim kız bebek sonic?
Bu sefer ben hangisi olsun? Sarı mı olsun ya? Bilemedim ki Beyci abla. Sarıya gerek mi?
Sen bilirsin kız bebek sonic. Sarıya girelim. Hop şöyle atladım. Game moddayım zaten. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Beyci abla hadi geç bakalım.
Aa, kız bebek sonic. Game mode 0'a geçtim. Sen de geçtin mi?
Anne Beyci abla galiba hile yapmayalım diye.
Evet galiba o yüzden. Merhaba işçi kız bebek sonic. İyi misin? Nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Bu da kim böyle? Ben bunu hiç beğenmedim.
Eyvah. Kız bebek sonic sana ne dedi?
Sen beni beğenmedin. Ben seni beğenmedim aşı canım benim. Şu tipe bak. Benim boyum ne güzel kısacık böyle. Popişim popişim çok da güzel.
Kız bebek sonic tamam <laughs> tamam gel. Ne yapacağız burada? Doğru yanlış oyunu. Kız bebek sonic hatırladın mı bu oyunu?
Hadi gidelim, çok güzel. Hadi oynayalım çabuk çabuk.
Tamam hadi oynayalım. Etraf da ama güzelmiş. Şöyle hop bastım bakalım ne çıktı. Oda ve evin içinde 4 tane geyik figürü vardır. Bir. Kız bebek sonic geyik figürlerini sayacağız. 1. Oda ve evin içinde diyor. Yani şu evin içi de var kız bebek sonic. Gel bakalım şuraya da bakalım. 2. Başka var mı? Başka yok. Bakayım. Hayır kız bebek sonic 2 tane var. Yanlış. Tabii ki de yanlış bu. Bakalım şöyle. Aynen 2 tane var. Ya ay yanlışa bastım şöyle. Tamam doğru bilmişiz. Şimdi bir tane daha çekeceğim kız bebek sonic.
Doğru Beyci abla, ben de saydım 2 tane var. Şimdi bir tane daha çek.
Bir tane daha çektim. Evin içindeki yemek tavuktur. Hayır, evin içindeki yemek pasta arkadaşlar. Bakın demin görmüştüm. Aklımda kaldı. Bu da yanlış arkadaşlar. Bunu da yanlışa basacağız. Hop şöyle bastım. Bastım mı? Heh bastım.
Beyci abla sen hepsini doğru biliyorsun. Bu sefer de ben yapayım mı ne olur?
Tamam bu seferki de kız bebek Sonic'e gelsin. Şöyle şunları elimden bırakayım. Çektik bakalım. Ne geldi kız bebek Sonic'e? Berca'yı desteklemek için kanala abone olup like atmanızdır. Ha soru. Arkadaşlar bu soru benim içinmiş. Yani kanalıma abone olup like atarsanız doğru sayılacakmış bu soru. Hadi bakalım yanmayalım, yanıp da ölmeyelim. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atın bakalım. Oldu mu kız bebek sonic? Galiba arkadaşlar şu an like atıp abone oldu.
Evet Beyci abla o yüzden ölmedi, ne oldu? Başka soru.
Başka soru. Bakalım kız bebek sonic başka soru. Yeşile basıp duruyor kız bebek Sonic'te. Odada 8 tane tablo vardır. Kız bebek sonic tabloları say. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Kaç oldu? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var galiba. Hayır bu sorunun cevabı yanlış.
Bence de yanlış Beyci abla. 7 tane var gibi.
Ne inşallah yanlıştır kız bebek sonic. Basıyorum bakalım. Hop şöyle bastım. <gasps> Arkadaşlar yanlış bildiğim için öldüm. Kız bebek sonic senin yüzünden yanlış bildim.
Ya ben ne alaka? Sen saydın arkadaşlarının tabloları.
Arkadaşlar o zaman bu soruyu sizin yüzünüzden bilemedim. Çünkü hiç yorumlara yazmamışsınız kaç tane tablo var diye. Kırıldım size bakın. Gerçekten kırıldım. Eğer bu sorunun da cevabını yazmazsanız bu sefer gerçekten küseceğim size. Odanın içinde 7 tane buton vardır.
Sayıyoruz. 1, 2, 3. Bakalım bakalım bakalım. 4 zille buton sayılır. Başka da yok herhalde. Kız bebek Sonic, başka var mı sence?
Arkadaşlar sor Berca abla, ben konuşmuyorum bu soruya.
Arkadaşlar sizce odada kaç tane buton var? Bence 4 tane falan var. Yani bu soru da yanlış.
Bence de yanlış Berca abla. Ama şurada da bir tane var bak. Şunlar da buton değil mi?
Oo, doğru diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar soru doğruymuş. Hatta 7 tane zil butondan sayılmıyormuş. Evet evet doğru bu sorunun cevabı. 7 yazanlar doğru bilmiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiki soru neymiş bakalım şöyle. Kırmızı ile yeşilin karışımı sonucunda mavi rengi ortaya çıkar. Kırmızı ile yeşil karışınca mavi mi oluyor kız bebek Sonic?
Evet ben evet diyebiliyorum. Aslında hayır da olabilir.
Kız bebek Sonic. Evet mi hayır mı? Ben bunu bilmiyorum. Sen gidiyorsun okula.
Hayır Berca abla, hayır hayır.
İnşallah hayırdır. Yani yeşille kırmızı birleşince galiba sarı renk oluyor. O yüzden bu soruya hayır diyeceğiz. Bir saniye şöyle hop tıkladım bakalım. Evet tamam arkadaşlar. <laughs> Evet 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 doğruymuş kız bebek Sonic. Bunu da bildik. Başka soru var mı? Aa, bunun içinde bir sürü soru varmış daha bakalım. Kız bebek Sonic çok şımarıktır. Bu sorunun cevabı kesinlikle evet arkadaşlar. Şöyle evet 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 bir sürü evet'e basacağım.
Hayır hayır Berca abla, hayır hayır hayır. Hayır hayır.
<laughs> Kız bebek Sonic öleceksin, yapma. Galiba ikisi de değilmiş kız bebek Sonic.
Hayır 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 hayır. Ölmüyorum anne, ölmedim, bir şey olmadı.
Kız bebek Sonic. <laughs> Bakayım şöyle yeşil. Kız bebek Sonic öldü galiba, hayırmış arkadaşlar. Neyse şöyle bir tane daha çekiyorum. Bu sefer ne geldi? 5x 5 30'dur. 5, 10, 15, 20, 25. 25. Hayır, bu sorunun cevabı yanlış. 25 oluyor. Hop şöyle yanlışa bastım. 5, 10, 15, 20, 25. Evet arkadaşlar doğru bilmişiz. Başka kaldı mı? Başka kalmamış.
Tüh be, neyse Berca abla, yapacak bir şey yok. Hadi çıkalım artık buradan.
Evet arkadaşlar, işçi kız bebek Sonic. Görüşürüz. Tanıştığımıza memnun olduk ve sorduğun sorular gerçekten çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
Rica ederim, ben de şükranım. Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Hadi kız bebek Sonic buradan da çıkıyoruz. Geri çıkarken game moda geçtim. Çok tuhaf bir şeyler oluyor. Gel bakalım kız bebek Sonic. Buradan da kırmızıya mı girelim, beyaza mı girelim, pembeye mi girelim yoksa maviye mi girelim?
Pembe pembe ya da kırmızı, hangisi bunun pembe? Buna girelim Berca abla.
Tamam girelim. Hangisini istiyorsan girelim kız bebek Sonic. Buna mı buna mı?
Buna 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 buna. Ne olursun buna atlayak.
<laughs> Kız bebek Sonic. İkizler Burcu musun sen ya? Heh, girdik. Bu ne? Aa, şişko kız bebek Sonic. Merhaba şişko kız bebek Sonic.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <gasps> Galiba kız bebek Sonic burada kız bebek Sonic'i besleyeceğiz. Bakalım şöyle şunlar ne var? Doğru besinleri galiba şişko kız bebek Sonic'e vereceğiz.
Berca abla ya. Bunun tipine bak ya. Vallahi kız bebek Sonic'likten soğudum. Bu nasıl kız bebek Sonic şişko?
Kız bebek Sonic dalga geçme.
Sensin şişko, gel bakayım buraya, al bakayım sana.
Eyvah. <gasps> Ey kız bebek Sonic. <laughs> Arkadaşlar şu yemekleri toplayayım da sağlıklı sağlıksız yemekleri galiba yerlerine yerleştireceğiz. Kız bebek Sonic öldü. Şöyle şunları al al al. Şu kolalar zaten çok sağlıksız. Şöyle şu kolaları, havuçları, pizzaları sağlıksız yere koyacağız. Şu havuçlar arkadaşlar sağlıklı. Şu meyveler de sağlıklı. Şu pizza da sağlıksız kız bebek Sonic. Şu kola da sağlıksız. Hatta kız bebek Sonic sen sağlıksızları topla. Ben sağlıklıları toplayayım. Nasıl fikir? Şöyle havuçları koyayım şuraya.
Bence çok mantıklı fikir Berca abla. Sen sağlıklıyı, ben sağlıksızlığı.
Evet kız bebek Sonic bence çok zekice. Şöyle sağlıksızları geri sağlıksızlara koyalım. Kola kaldı galiba. Şu kolayı da koyayım. Tamam. Kız bebek Sonic bakayım havuç var şurada. Tavuk var. Domuz eti sağlıklı mıdır ki? Ay yanlışlıkla sağlıksız da topladım. Tamam dur kız bebek Sonic veriyorum. Al şu keki. Şu kek senindir kız bebek Sonic. Sence domuz eti sağlıklı mı sağlıksız mı?
Hanem Berca abla, domuz eti hanem diyor, o yüzden sağlıksız.
Doğru diyorsun. Domuz eti sağlıksızdır. Zaten pis bir ettir domuz eti. Şöyle haram eti de buraya koyduk kız bebek Sonic. Başka kaldı mı? Başka yok herhalde.
Yok Berca abla, galiba şişko kız bebek senin... Şişko kız bebek senin nereye gitti?
Şişko kız bebek Sonic nereye gitti? Burada da mı var?
Hey, burada da yiyecekler var, sağlıklı hepsi.
Oo süper. Hayır hayır öyle yapma. Kız bebek Sonic geri koy içlerine hepsini.
Hey, direkt sağlıklının yanına koyacaksın seni çakal.
Öyle yapacağım kız bebek Sonic. Şöyle direkt sandığı hop. Aa, sandığı elime alamıyorum. Kız bebek Sonic sandığı eline alabilecek mi? Heh, aldım aldım aldım. Tamam tamam dur. Koş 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 koş. Şöyle arkadaşlar direkt sağlıksız yere koydum. Bakayım. Aa burada da sağlıksız, ay sağlıklı yere koydum. Burada sağlıksız yemekler var. Şöyle sağlıksızları da şuraya taşıdık. Burada ne var? Burada da sağlıklılar var. Şöyle sağlıklıları da hop taşı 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 amma ağırmış. Heh oldu kız bebek Sonic. Bunu da şuraya koydum. Tamam. Diğer şişko kız bebek Sonic nerede?
Bilmiyorum ki Berca abla, galiba sağlıklı olmaya gitti.
Umarım sağlıklı olmaya gitmiştir kız bebek Sonic. Buralarda değişik yerler var. Tamam bitti bizim işimiz bu kadardı. Gel bakalım çıkalım buradan da.
Tamam hadi bakalım, let's go.
Oh kız bebek Sonic sen ne ara çıktın? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic konuşmayacaksın mı?
Berca abla o şişko sakın konuşmasın. Kandıracak yoksa seni.
Aa, şişko kız bebek Sonic senin gibi olmuş. <gasps> Sağlıklı besleniyor demek ki. İyi de kız bebek Sonic sen o kadar sağlıklı beslenmiyorsun ki.
Ne Berca abla, sağlıklı besleniyorum. Sen niye öyle diyorsun? Sus sus ya, rezil etme beni.
<laughs> Kız bebek Sonic utandı. Arkadaşlar baksanıza şişko kız bebek Sonic de aynı bizim kız bebek Sonic gibi olmuş. Merhaba şişko kız bebek Sonic.
Merhaba, ben de şişko kız bebek sonic.
Sesi birazcık farklı ama olsun.
Berca abla yok yok, farklı onun sesi. Git sen buradan, git, sevmiyor seni.
Kız bebek Sonic öyle yapma kız bebek Sonic'lere.
Bana ne, onu götürüyorum ben buradan. Bay bay.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer diğer karakterleri de benim gibi merak ediyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorumlara devamı gelsin Berca abla yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.